Gel buraya ya. Kaçma.
Olmaz. Küsüm ben sana.
Aa, nedenmiş o?
Kaç gündür yoksun. Çok ihmal ediyorsun beni.
Hep aklımdasın ama. Gerçekten.
Hmm.
Evet. <laughs>
Şeniz nerede, odasında mı?
Evet Nalan Hanım. Na- Nalan Hanım, ben geldiğinizi duymadım.
Ne yapıyorsun sen?
Affedersiniz.
Hayırdır, sen niye böyle telaşlısın?
E, telaşlı değilim Nalan Hanım. Sadece öğle arası benim biraz tansiyonum düşmüştü. E, uy- uyuyakalmışım da yeni uyanmıştım. O, o yüzden.
Uyuma, uyuma. Şu Ahu denilen kız canımı çok sıkıyor. Ve sen hala onunla ilgili hiçbir şey bulmadın bana.
Yani ben uğraşıyorum ama...
Uğraşıyorum, uğraşma. Çözüm istiyorum, çözüm. Dibinden ayrılma, git yakın arkadaşı ol. Ağzından laf almaya bak. Kirli çamaşırları neler, hepsini, hepsini öğrenmek istiyorum.
Tabii efendim.
Ona kendinden daha yakın olacaksın. Anladın mı beni?
Tamam Nalan Hanım.
Ahu aleyhinde ne bulursan hepsinden prim alacağını unutma.
Oh. Yani kıl payı kurtulduk.
Sorma sorma. O zaman işimize bakalım.
Bana yardım edeceksin değil mi?
Of.
Ya lütfen ya, lütfen. Sen de sevmiyorsun işte Ahu'yu. Bulalım bir açığını, yollayalım şunu.
Nereden bulacağım ya açığını? Sevmiyorum zaten gudubetin teki. Tanımam etmem. Görmüyor musun? Selam bile vermiyor bana ya.
Hı. Hadi ama ya, sen yaparsın. Yani en azından böyle ailesinden birilerini falan bulsak. Hı? Yani bence yalan söylüyor. Ben inanmıyorum onun yetim olduğuna. Kesinlikle bir ailesi var ve herkesten gizliyor.
Yok artık ya.
Yani bence öyle. Hadi Kenan ya, lütfen. Ne olur beni şu ahu cadısına yalakalık yapmak zorunda bırakma lütfen. Hem Nalan Hanım'ın gözüne girersek sırtımız yere de gelmez. Hı?
Yalnız primden payımı alırım.
Düşünürüz onu. N- nereye?
Güvenliklerle mülakat var. Ama çok fazla bir işim yok. Hızlı hızlı işimi halledeceğim. Hemen geri döneceğim. Çünkü seninle daha işim bitmedi. Kapış?